Mescidin içinde böyle kalabalıklarda müdahale edilebiliyor. Burada kısaca bazı noktaları hatırlayalım. Bakın o görmüş olduğumuz alan Uhud'tu. Şimdi şu görmüş olduğunuz inşaatın arkasındaki gölgelik alanda Hendek Savaşı'nın yapıldığı yerdeki Sela'da. Yani adamlar Mekke'den çıkıyorlar. Adam denmez gerçi. 450 küsür kilometre teptikten sonra buraya gelip saldırıda bulunuyorlar. Efendimiz Bedir'de bir taarruz saldırısından sonra Uhud'da savunma yapıyor, Hendek'te savunma yapıyor. Buna rağmen müşriklerin saldırılarını görmüyorlar da Efendimiz Aleyhisselam'ın müdafasını görüyorlar. Gördüğünüz gibi Hendek Savaşı'nın kazıldığı alanın başladığı alan Sel'a Dağı'ndan başlar. Ta Uhud'un istikametindeki Raye Mescid'in olduğu yere kadar gider. Yarın araç trafik el verdiği kadar bağlantı seslerde uyarsa Efendimizin gittiği güzergahtan onu anlatacağız. Çünkü Peygamberimiz çıkışını yaptığı zaman askerlerle burada çıkıyor. Çünkü Peygamberimiz döneminden beri açık alandır. Manaha çarşısıdır. Siyer kitabı okurken, hadis kitabı okurken, tefsir metinlerine bakarken bu çarşıda yaşanan onlarca olayla alakalı hatıra gözünüzde canlanır. Benim burada kısaca göstereceğim şeylerden bir tanesi şu gördüğünüz Mövenpik Otel'in olduğu yerde Budağa Kuyusu vardı ve Peygamberimizin Medine'de şöyle bir uygulaması var. Gittiği her yerde kuyu varsa her kuyunun olduğu yerde bir abdest alıp tekrardan orayı bir namazgaha çevirmek. Yani her yerde namaz kıldığı saha var Peygamberimizin. Onlardan bir tanesi de burası bulunuyor. İleride de Sebka Mescidi dediğimiz bir mescit var. Özellikle savaş için, cihat için hazırlanan atların eğitildiği ve bazen yarıştırıldığı yer. Ama bazen aile içi de etkileşim oluyor. Mesela Efendimiz Aleyhisselam bu pazar alanının sakin olduğu dönemlerde Hazreti Ayşe annemizle yaptığı koşu yarışmaları vardır burada. Birkaç defasında Efendimizin Ayşe annemizden yenilip geride kaldı. Ama zaman ilerledikçe Ayşe annemizin yavaş yavaş geride kalmasını Efendimiz onun çok yemek yemesine bağlamasıyla takıldığı sahneyi burada gözümüzde canlandırırız mesela. Yine Cabir bin Abdullah babası Abdullah bin Haram şehit olduktan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan herhangi bir erzak isteyemez şehit evladı olduğu için Efendimiz bunu hisseder ve kendisinden elinde bulunan bineği satın alır. Ve der ki bana dönünce Medine'de verirsin. Şu anda seferdesin. Alışverişi yaptı. Medine'ye geldiği zaman burada buluşurlar. Cabir bin Abdullah der ki bu benim mi artık? Evet ya Resulallah sizin. Öyleyse ben bunu sana hediye ediyorum der. Ve bir şehit evladının en ihtiyacı olduğu süreçte buradaki o asil zarafetiyle ona hediye ettiği bu davranışla incinmemesinin teminini sağlamıştır. Şu arkada maalesef şu anda göremediğiniz, gerçi restorası bitince başka ağaçların desteklenmesiyle çoğalacak ama Peygamberimiz döneminden beri varlığını sürdüren buradaki tek yapı şurasıydı. Beni Saide Gölgeliği.
Şundan bir 5 yıl önceki resimlere baktığınız zaman bile buradaki yeşilliği görürdünüz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek naaşının telkininde, tezkiyesinde, yıkanmasında Gars kuyusundan alınan sular burada hazırlanmış ve Peygamberimizin mübarek naaşı şerifi Hane-i Saadet'inin olduğu yerde yıkanmıştı. Burada çarşılarla alakalı çok fazla hatıra var ama çok duyduğunuz bir şeyin yerine gelmişken onu değinmiş olalım. Dedik ki Efendimiz Aleyhisselam aynı zamanda çarşıyı da denetliyor. Aniden geliyor, insanların durumuna bakıyor. Hatta zabıta dediğimiz kadınlardan oluşan gizli birim de oluşturuyor. Medine pazarını denetleyen zabıtalar var. Zabıt erkek içindir, müzekkerdir. Zabıta müennestir, kadın içindir. Zabıta aslında kadın görevliler içindir. Efendimizin öyle görevlendirdikleri vardır burada teşhis eden. Bir gün Efendimiz Aleyhisselam gelir, bir buğday çuvalının olduğu yere elini daldırır. O olayın olduğu yer tam şurasıdır diyemiyorum ama tam burası diyebiliyorum. Tam kesin burası. Bakar ki altı ıslak, üstü kuru. Neden böyle yaptığını, ıslahını çıkarmadığını söylediğinde mazeret uydurunca Efendimiz şu hadisi söyler. Olayın olduğu yer burası. Men gashşena feleysa minna. Bizi aldatan bizden değildir. Hadi buyurun.